Selam, Aralıklı orucun 4. günü bugün. Ali Asaf'la balkona çıktık. Aşağıdaki güzel bir kedi var. Onu izliyoruz. Sonrasında hemen kahve yapmaya geçtim. Burada renk seçimi önemli. Kırmızı rengini seçiyorum. Kırmızı rengini çok sevdiğimden dolayı bu arada. Bardağımın güzelliği şaka mı? Hemen kahvemi de yapıyorum. Ve kahvemi alıp balkona çıkıyorum. Burada domatesim ve biberime bakıyorum. Biraz susuz kalmışlar. Kahvemi içmeden önce onlara su vermek istiyorum. Şu biberimin güzelliğine bakın ya. Ama güzel çiçek açmışlar. Domatesim de çiçek açmış. Ali Asaf'ı da uyutuyorum kahveden sonra. Sonra kahvaltıya geçmeden önce yatak odasını bir düzeltiyorum. Nevresimlerimi seriyorum. Burada bayağı bir iş yapıyorum. Çamaşır makinesini de dolduruyorum. Hemen beni görüyorsunuz zaten. Selam çamaşır makinesinin içinden. Ve kahvaltı faslına geçiyoruz. Kendime güzel böyle bir yumurta kırıyorum. Ve kahvaltı tabağım bu şekilde. Ara öğünümü yapıyorum. Arkadaşım geldi Emine. O yüzden birlikte yaptık. Burada bayağı bir yiyorum. Emine'ye verdim Ali Asaf'ı. Akşam yemeği de bu şekildeydi.